Mersini, Karadeniz'de fındık veya çaya alternatif ürünlerden biri. Hem meyve olarak tüketiliyor hem de ilaç sanayinde kullanılıyor. Katma değeri yüksek olunca birçok üretici maviyemiş bahçeleri oluşturdu. Kilogramı ise 100 lirayı buluyor. Şimdi bir yaban mersini bahçesine götüreceğiz sizleri. Muhabir arkadaşımız Hüseyin Atmış karşımızda ve yanında da bir konuğu var. Hemen sözü size bırakıyoruz Hüseyin.
Artvin'in Kemalpaşa ilçesindeyiz. Burada her yer yemyeşil çay bahçeleriyle kaplı ama bugün konumuz çay değil, maviyemiş. Mavi yemişi bize üretici Fatih Kıran anlatacak. Yayınımıza hoş geldiniz. Maviyemiş nedir, bize tanıtır mısınız?
Tabii ki ılıman iklim kuşağında yetişebilen bodur bitki türüdür. Maviyemiş gerçekten o kadar özel bir ürün ki içerdiği antioksidan değerlerin sayesinde bir de bizim iklim yağışlı ve iklimden dolayı çok çok yüksek antioksidan ve antioksidan kısaca anlatacak olursak serbest radikallerin vücuttan atılmanı kolaylaştırıyor ve yeni hücre oluşumunu sağlıyor ve en önemlisi de bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Maviyemişi neden ülkemizde yapmak zorundayız, söylemek zorundayım. Çünkü çok fazla talep var. Yurt dışından özellikle çok fazla talep var ve yurt dışında özellikle 1,5 ay bir boşluk var dünyada. Ve bu boşluğu bizim kapatma şansımız çok yüksek. Mesela Mayıs 15 ve Haziran sonu arasında Avrupa'ya biz eğer üretip Avrupa'da boşluk var. Bu arada Avrupa'da bu maviyemiş yetişmiyor. Eğer biz bunu karşılarsak kesinlikle ihracat yolu önümüz açılır ve çok ciddi bir kar elde ederiz.
Şu anda yaptığınız üretim sadece iç pazarda mı tüketiliyor? Peki dünyadaki talep ne durumda?
Dünyadan çok fazla talep var ama şu anda bizim ürettiğimiz Türkiye genelinde ancak iç piyasa yetiyoruz ve daha çok yapılması lazım. Kesinlikle daha çok yapılması lazım.
Peki burada üretilen mavi yemişin farkı nedir? Özellikle Doğu Karadeniz'de çok fazla üretiliyor. Buranın toprak yapısına da uygun galiba bu meyve.
Kesinlikle asitik yağıştan dolayı, asitik topraklar olduğundan dolayı meyvedeki antioksidan değeri çok çok yüksek. Sadece maviyemiş olarak değil, burada yetişen tüm meyvelerde kesinlikle antioksidan yüksek.
Peki kilogramı ne kadardan satılıyor? Alıcı konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yok, kesinlikle yaşamıyoruz. Kilogram fiyatı ortalama 100, organik tarım özellikle 100 lirayla 120 lira arasında değişmekte. Konvansiyon yani organik olmayan tarımlarda da 70 ile 80 lira arasında fiyatlar değişmektedir.
Teşekkür ediyoruz. Çay ve fındık Karadeniz'de en bilinen ürünler ama bunların yanında da mavi yemiş de her geçen gün alanını arttırıyor. Maviyemiş üreticiliği her geçen gün Karadeniz'de artıyor diyelim ve sözü Ankara'ya bırakalım.
Peki. Hayallerindeki voleybol sahasını